<laughs> Open the door please. Open the door. Kapıyı açamıyor, evet. <laughs> Yeniden herkese merhabalar. Ben Tuğba, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs> Bugün yanımda Tuğçe var. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Tuğçe'yi en son Urfa Vlog'da gördünüz. Tuğçe'nin saçlarına bakar mısınız?
Ne olmuş saçlarıma?
Siyah oldun.
Ha doğru.
O zaman kumraldın.
Ay. Süreyya Hanım'ın muhteşem gelişimi.
<laughs> Şimdi Tuğçe bana o kadar çok benziyor ki ben kendime benzetmiyordum Tuğçe'yi. Ama şu an ben, bak ben, gene ben.
Ne demek istedin burada?
İşte bana benziyorsun.
Gene ben.
Onu demek istedim. Tuğçe ile biz konsere gideceğiz. Bu Winterland gibi bir şey varmış. Böyle şey, yurt dışlarında oluyor ya Christmas Market gibi. O tarz bir şey. İşte konser olacak akşam. <laughs> Konsere kadar da yani baktığım kadarıyla böyle. Aa, ben telefonumu almadım.
Hayır, ben de telefonum burada.
Ha.
Şuraya bir yere attım.
Tam buldum. Akşama kadar da işte buz pateni, karaoke, eğlenceler, sokak lezzetleri falan filan o tarz şeyler varmış. Ben dedim ki Tuğçe ile bir abla kardeş günümüz olsun. En son Yüz Yüzeyken Konuşuruz konserine 2022'de gitmiştim. Şu an 2024'ün sonu. Bakalım. Ben çok seviyorum. Bütün şarkılarını ezbere biliyorum bu arada. Sen biliyor musun Tuğçe?
Of, biliyorum. Ya yılda bir konsere falan gidelim dedik ve hava o kadar çok kötü ki. Havayı göstermem lazım. Hava bu şekilde bizim şansımıza.
Ama konser kapalı alanda olacak. Ve kalın giyindik. Umarım üşümeyiz.
Beni sana yazdığından beri sorgusuzca senle meşgulüm. Takıntı falan bilmem ne.
Hava çok kötü ya. Burası bomboş. Konsere de var yani. Saat şu an 5 ve konser 9'da başlayacak. O yüzden geldik. Burada bir tane kafe var. Bir şeyler içeceğiz sıcak en azından. Sonra ne yaparız bilmiyorum.
Fotoğraf seçiyoruz.
Tamam, iyi böyle.
Galiba içeride bir biz olacağız. Bu durumdan mutluyum çünkü hiç kayamıyorum. Sosyal anksiyetem tutması. Ben bu kadar.
Ya düşmezsin ya. Hiç paten sürmedin mi?
Hayır.
<laughs> Salak ya.
Arkadaşlar ben ne yapayım? Ben yapamıyorum. Tuğçe en azından paten sürdüğü için yapabiliyor. Vallahi gidiyorum Tuğçe. Her insanın her şeye yeteneği olmak zorunda değil, değil mi? Kimse anasının karnında buz pistini kaymayı öğrenerek doğmuyor. Ben şimdi birazcık kaymayı öğreneceğim. Biraz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Olduğum yerde kayıyorum.
Rezil. Rezillik. İlerleyemiyor bile şu an. Bir de bayıl Feriha girdi ama bir saattir burada böyle tutunuyor sadece. Başka hiçbir vasfı yok. Ben böyle sürüyorum. Evet Tuğba Hanım, ne düşünüyorsunuz? Pişman şu an.
Yürü git. Tuğçe. Babamlara mı gitsek çıkışta?
Bilmiyorum ki. Ay bir de pat diye düşüyormuşum şimdi. <laughs> Ay.
Dünya gibi kendi eksenim etrafında dönüyorum.
Ulan pat diye düşsen ne gülerim var ya.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar kötü bir haberim var. Konser iptal olmuş. Demiştim ya hava çok kötü diye. Zaten bekliyordum bunu ama yine de kapalı alandaydı konser. Yapacak bir şey yok. Buz pistine girdik. Konser iptal yani, komple iptal. Ne zaman olacağı da belli değil. Ya bu videoyu konserle devam ettirebilirim ya da burada da bitirebilirim. Ama konserin de ne zaman olacağı da belli değil. O yüzden Tuğçe var ya, çok iyi kaydı ya. Yemin ederim aşırı iyi kaydı.
Ben NPC gibiyim aynen.
Helal kız sana. Helal kız. Konser iptal olunca biz de babamlara geldik.
Hoş geldin kızım. Merhaba YouTube.
Merhaba YouTube.
10-100 milyon izlenirsin inşallah.
Alayım mı? Her hafta soruyor bana. Altın alayım mı? Al tabii. Al.
Pazartesi tekrar alacağım sabah.
Sen fiyatına bakmıyorsun. Bak ben seni öyle yetiştirdim. Sen altının fiyatına bakmıyorsun. Biz o parayı sana niye biriktiriyoruz anneciğim? Bir daha tekrarlayalım. Üniversitede kimseye muhtaç olma diye.
Tuğçe bana safi masraf.
Biliyorum diyorum ben zaten babasına.
Olsun, kardeşine bakıyorsun yani. Sana da kimsenin diyecek lafı yok. Biz de işte buna, Selen'e, bana, eve anca yetişiyoruz. Biz de
Verdiği para. Güzel.
Kamerama el sallar mısın?
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba.